Şampiyonluk yarışından erken kopan Fenerbahçe'de sözleşmesi sona eren futbolculardan Ferdi Kadıoğlu'nun geleceği netleşti. Taraftarın takımda kalmasını en çok istediği isimlerin başında gelen genç futbolcuyla sözleşme yenileme görüşmeleri sonuçlandı. Ajansspor'un haberine göre Fenerbahçe yönetimi Kadıoğlu'nun menajeri Rob Janssen ile yaptığı görüşmelerde el sıkıştı. Buna göre Ferdi Kadıoğlu son yılı opsiyonlu olmak üzere beş yıl daha sarı lacivertli formayı giyecek. Yani yeni mukavele dört artı bir yıllık olacak. iki bin on sekiz yılında Hollanda ekiplerinden Nijmegen'den bir milyon dört yüz bin euro karşılığı Fenerbahçe'ye gelen oyuncunun sözleşme detaylarına da ulaştık. Ferdi Kadıoğlu yeni anlaşma çerçevesinde Fenerbahçe'den yıllık bir buçuk milyon euro garanti ücret alacak. Oyuncu için ayrıca beş yüz bin euro da imza parası ödenecek. Sözleşmede başarıya bağlı olarak bonus gelirleri de bulunuyor. Talibi çok olan Ferdi Kadıoğlu'na önümüzdeki dönemlerde cazip teklifler gelirse sözleşmeden çıkış maddesi de verildi. Buna göre yirmi iki yaşındaki Ferdi yirmi milyon euro bonservis bedeli karşılığında serbest kalabilecek ve böylece başka bir kulübe transfer olabilecek. Fenerbahçe'de kalmaya karar veren Ferdi Kadıoğlu uzun bir düşünme sürecinden sonra milli takım tercihini de Türkiye'den yana kullanmıştı. Hollanda doğumlu futbolcunun ayrıca Kanada'yı seçme hakkı da bulunuyordu. Ancak Kadıoğlu Hollanda, Kanada ve Türkiye arasında ay yıldızlıları seçti. Ferdi elli iki kez Hollanda milli takımının alt yaş gruplarında oynadı ve on gol atmıştı.